Arkadaşlar bu videomda bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Bu modeli dilediğiniz örgü çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. Hırkalara, atkılara, berelere çok yakışan bir model. Dilerseniz yeleklerde de kullanabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzü ise böyle. Hem önü güzel hem arkası güzel. Modelimizin ilmek katları 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. 3 numaralı şiş kullanıyorum. Bebe ipi kullanıyorum. Modelimiz birinci sıradan itibaren kuruluyor ve iki sırada kendini tamamlıyor. O yüzden normalde giriş ilmeği almadan alıyorum ama ilk sırada giriş ilmeği de örerek aldım. 2 tane ilmeğimi birlikte kestim. Bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir doluyorum, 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 2 ilmeği birlikte kesiyorum. İlk kesme ile başladığım için son olarak bir doluyorum ve kenar ilmeğimi tek başına ters örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Modelimin ön yüzünde giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Arka yüzündeyim pardon. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Düz örgü olarak ördüm. Bir önceki sırada bakın şöyle iki tane yaptığım var. Bunu ters örgü olarak düştü buraya. Örmeden şişimin üstüne aldım. İpim diğer tarafta. Artırma yaptığımı düz ördüm. İpim benden yana ördüğümü örmeden şişime aldım. İpim diğer tarafta dolama yaptığımı düz ördüm. Diğerini ters örer gibi örmeden şişime aldım. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. En sonunda bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Ön yüzünde ve arka yüzünde hep aynı işlemi tekrar ediyoruz. Her ön yüzünde aynı işlem, her arka yüzünde aynı işlem. Giriş ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım. Düz olan ilmeğim ve arkasındaki tersi ikisini birlikte ördüm. Bir doladım, ikisini bir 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 ördüm. Bir doladım ve ters ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Arka yüzündeyim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Artırma yaptığımı düz örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. Artırma yaptığımı düz örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden şişime aldım. Aynı tekrarlar sıra sonuna kadar devam ediliyor.
Model iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. O yüzden kaç sıra oldu beraber yapıyoruz. Son bir tane daha tekrar edelim. Giriş ilmeği örmeden aldım. Düz olan ilmeğin ve arkasındaki tersi bir kestim. Bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir doladım, ikisini bir ördüm, bir doladım, ikisini bir ördüm ve en sonunda bir tane ters ördüm. Model ilk başlarda hemen kendini belli etmiyor. Ördükçe ortaya çıkan bir model. Bir kere daha bitmiş halini sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar.